Arkadaşlar öncelikle merhaba. Birlik Makine kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Birlik Makine'nin kalın modelini tanıtacağız. Uzun zamandır kalın video çekmemiştik. Gördüğünüz gibi haznemiz bir kilo tamamen alır. Yanlardan genişletme, e, büyütme haznesi yaptık. Buradan bir eğim verdik. Buradaki verdiğimiz rampa tütünü kolaylıkla aşağı indiriyor. Ve e, filtre haznemiz ortalama dört buçuk ile beş karton arası alır dolum. Bu makinemiz saatte on beş karton dolum yapar. İçerisi tamamıyla ses yalıtımıyla dolu. Diğer makinelerimiz olduğu gibi. Ve şimdi size makinamızın manuel baskıda yapacağız. Bir manuel baskı alıyoruz. Gramajımıza bakıyoruz burada. Evet. Gayet başarılı. Şimdi gramajımızda e, sağa çevirdiğimiz zaman ayarı kısıyoruz. Sola çevirdiğimiz zaman gramajımızı arttırıyoruz. Tütünümüzü üstten yollayalım. Ve saatte on beş karton modumuzu alalım. Evet. Facebook üzerinde de e, kanalımız mevcut. Sayfamız orada da ziyaret edebilirsiniz. Diğer e, müşteri memnuniyet videolarımız olsun, diğer paylaşımlarımız olsun, hepsi var artık. Facebook'taki e, sayfamızın ismi Birlik Makine. Aynı şekilde oradan da ziyaret edebilirsiniz. Videolarımızı izleyebilirsiniz.
Evet. Teşekkürler. Bu modeliniz neden e, saatte on beş karton diyorsanız, çünkü kalın filtrelerin genelde ağzı bozuk olduğu için müşterimiz filtrede zayiat vermemesi için on beş kartona çıktık. Ama silimlerde yirmi karton hızla devam. Gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi sizlere e, dolumlarımızı gösterelim. Evet. Gayet başarılı. Güzel. Dibini kıralım. Gördüğünüz gibi dibine kadar dolu. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sizlere makinemizi tanıttık. Herkese iyi günler dileriz.